Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda teknoloji listesinin güncelleme işlemini yapacağız. Güncelleme işleminin get kısmını yapacağız. İki bölüme ayrılıyordu güncelleme işlemi. Daha önce yetenek tablosunda anlattığımız gibi get ve post kısmı. Get kısmı ekranın geldiği kısım, post kısmı ise herhangi bir butona bastıktan sonraki kısım. Şimdi mesela güncelleme kısmına geldiğimde şöyle bir ekran çıksın istiyorum. Daha sonra verileri kaydet dediğimde post kısmına geçecek. Şimdi get kısmına bakalım. Bize bu ekranı getirmesini istiyorum. Get kısmının bu ekranında şurada iki tane label olarak teknoloji adı ve teknoloji değeri tanımladım. Daha sonra şurada text box'ım var. HTML helpers yapısı kullanarak text box'ımı kullanacağım. Bu şekilde şurada da genel bir başlığım var. Teknoloji güncelleme sayfası diye. Şimdi gelin bunun controller kısmına geçelim. Evet, controller kısmında bakın burada HTML get diye bir nitelik tanımladık. Daha sonra update teknoloji adını verdik ve ID. Bakın burada ID niye verdik ID değerini? Çünkü daha önce göstermiştim. Şurada App Start'ta route config'de bunun syntax'ının sadece ID olabileceğini söylüyor. Yani ben buraya farklı bir değer girdiğimde program hata verecek. Ondan sonra arama işlemini yaptı. Öncelikle arama, sonra güncelleme işlemini yapacağız. Arama işleminde ID'ye göre aramasını yapıp tablo teknolojide DB nesnemizin tablo teknolojide ID'ye göre arama yaptı. Bulduğu değeri value değişkenine atadı ve değişken tipi olarak yine var'ı tercih ettik. Sonra boş döndürmemesi için, ekrana bu değeri döndürmesi için view kısmında value'yu döndürdük. Şimdi gelin bunun şuradan add view diyelim. Add view dedikten sonra karşımıza şöyle bir sayfa çıkacak. Şimdi burada modeli yine tanımladık. Neredeydi? Resume Project'te Models klasörünün içerisinde tablo teknolojide çalışacağımı söyledim. Daha sonra bu kısımda yine bir ekleme sayfası gibi aynı işlemleri yaptım. Bir form belirledim. Metodunu post yaptım. Çünkü action'ı tetiklemesi için başlık olarak teknoloji güncelleme sayfası belirledim. Burada sadece farklı olarak bakın bir yeni terimimiz var. Hidden for terimi. Yani bu HTML Helpers'ın içerisinde kullandığım hidden for terimi şu demek. Arka planda kalmasını, yani kullanıcı onun görmesini istemiyorum. Evet, ID ile işlem yapacağız çünkü söyledik daha önce de güncelleme, silme işlemlerinin hepsini ID'ye göre yaptığımızı söyledik. Şimdi bu kısımda ID'ye göre yapacağız ama kullanıcı bunu görmesin istiyoruz. Ondan dolayı hidden for seçtik. X öyle ki ondan sonra koşulumuz ne? Teknoloji ID'yi tercih etmesini istedik. Şimdi label'ımız teknoloji adı, diğer label'ımız adı teknoloji değeri. Yine text box for yapısını kullandık. Şurada form control ekranın tamamına sığması için yaptık. Bu şekilde alttaki butonumuz primary olarak belirledik. Verileri kaydet diye.
Şimdi bunu çalıştırmak istiyoruz. Index kısmına geliyoruz. Index kısmında, bu arada index kısmına geçtiğimizde şunu da söylemem lazım. Biz buna bir şu şekilde çalıştırırsak hata alacağız. Yani bu halde. Çünkü buna bir index kısmında bir ID göndermesi yapmadık. Nereye gideceğini bilmiyor şu an. Gelin onu yapalım. Index'e geçtik. Şimdi güncelle kısmı burasıydı. Ne dedik? Teknolojide. Evet, genel adımız teknolojiydi. Sonra update teknoloji olarak belirlemiştik adını. Şurada. Bakın şu kısımda update teknoloji olarak belirlemiştik. Ardından add item razor yapısı kullanarak add item dedik. Ekleyeceğiz. Neyi? Teknoloji ID'ye göre arama yapacağı için güncelleyi teknoloji ID'ye göre arayacağız. Mesela bakın, eğer biz burada teknoloji ID'yi tanımlamasaydık hidden for olarak burada bulamazdık yani. Şu kısımda ID'ye göre arama yaparken problem yaşardık. Şimdi gelin bunu çalıştıralım. View in browser diyeceğiz. Index sayfasından çalışmış olacak. Ana sayfadan, yani şuradan çalışmış olacak. Bakın burası. Daha sonra bakın şurada yazıyor zaten indeks olduğunu. Şimdi bunu güncellemeye bastığım zaman beni bu ekrana aktaracak. Yönlendirmeyi yapmıştık. Update teknolojiye aktarsın istemiştik. Teknolojiden update teknolojiye aktarsın. Bakın şurada 1 yazıyor. Bu 1 ne? Bizim indeks numaramız değil mi? Bu 1 bizim indeks şey 1 bizim ID numaramız. Nereden 1'i ID olarak biliyorum? Bakın şurada 1 2 diye değişiyor. Şimdi mesela şöyle geldiğim zaman, güncellenin üstüne geldiğim zaman sol alt tarafta şu kısımda bakın şurada ID numarası gözükecek. Mesela bakın bunun ID numarası 3. Bakın bunun ID numarası 6. Daha önce düzenleme işlemi yapmıştım bu tarafta. Count kullanmıştık. Ondan dolayı burada count'ta 4 gösteriyor ama ID numarası 6. Şimdi gelin şöyle yapalım. Tekrar 2 numaradan güncellemesini isteyelim. Şimdi mesela ben hidden for yaptım. Hidden for neydi? Arka tarafta gözükmesini istiyordum. Gelelim buradan sayfa kaynağını görüntüle dediğimizde, sayfa kaynağını görüntüle dediğimizde şöyle bir ekran karşımıza çıkacak. Bu ekranda bakın benim ID'min olduğu kısım bu satır. Yani 111. satıra tekabül ediyor. Şimdi burada geldiğimde bakın type'ına hidden ve değerinin de 3 olduğunu burada arka planda görebiliyoruz.